Kanka orada ne oldu amına koyayım? Niye niye böyle?
Nerede o? Ben bu malı mute'luyorum. Ben bu, bu ben bu malı mute'luyorum. Ben bu aptalı mute'luyorum. Ben bu salağı mute'luyorum, tamam mı? Bu malı Hobbit, Hobbit seni, Hobbit seni gerçekten takdir ettim kardeşim. Bu mal
Ananızı avradını sikeyim. Kanka mini bak arkadaşlar size duyuru zamanı.
O da senin de.
Kim?
Yapma, yapma.
Beni dinliyor musunuz? Beyler beni dinliyor musunuz?
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Minik.
Yapmayın.
Minik. Minik ekipten atılmıştır. İyi forumlar. Türkçe bilmiyor. İki bak, gerekçe açıklıyorum. Hiçbir dili konuşma ve anlama yeteneği yok. Bakın İngilizce Türkçe anlamayınca ben bu çocukla iletişime geçemiyorum. Kameram da açık değil, işaret dili de kullanamıyorum. Yani hiçbir dilde anlaşamıyorum.
Kapı kaptırıyorsun.
Bu bir. İkincisi ekipte kabullenme yok. Diyorum ki sen burada topa. Yok ben buraya ben vurmadım diyorum. Ben taç. Bizden çıkmamış.
Pardon diyorum bak. Bak ne oluyor? Pardon diyorum şöyle yapıyor. Bak şöyle bir ses geliyor. Anam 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 böyle bir ses geliyor.
otuz yedi şut
Bir saniye. Bir saniye dur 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 dur. Ben şey merak ediyorum. Alp'le o günün kavgasını
Kanka sana ben bak sana ben hak verdim.
Oğlum,
Bu malı bak bu malı mute'unu açarsam adam değilim tamam mı?
Oğlum Rami niye çıplak kamera Niye çıplak kamera açtı?
Oğlum ne oldu? Beyler
kanka az bile Eray az bile az.
Kanka önce önce şunu diyeceğim. Bence siz çok şanslısınız bu arada. Ondan kaybettiniz. Bir sürü gol kaçırdınız.
Kanka o Bir kurtarışı var Order'ın.
Vallahi bak.
Eşeğimiz vardı bak. Eşek Alp adında böyle.
Bak şöyle bir şey var.
Boş kaleye kaçırdı.
Ya bir sus amına kodum. Ben de kaçırdım. Sen de adam kaçırdın. Kaçırılır. Ben onda değilim. Kanka vurduk. Bak Hobbit'in geçen maç takımları dağıttık ya. Aynı şurada. Köşeden yani ters köşeden diğer köşeye doksana takıyor tamam mı? Dedim aynısını yer galiba. Bir koydum atladı kanka doksandan. Direkten çıktık dık yaptı tuttu amına koyayım.
Alp'le Flamor niye kavga etti? Bir anlasana onu, geliyorum hemen.
Kanka boş kaleye kaçırdı tamam mı?
Orada, ama bak ama bak bu, bu neyle bir tutuyor biliyor musun? Bir dakika neyle bir tutuyor biliyor musunuz?
tutuyor
Bir dakika neyle bir tutuyor biliyor musunuz? Buna Sercan şey diyor bak adam elinde ayağında top var kimse gelmiyor böyle yapıyor. Böyle yapıyor bak dinlemeyi öğrenme bak dinlemeyi öğrenmiş şempanze haşere haşere dinlemeyi öğrenme. Sercan dedi şu diyor ki kanka bastıklarında şut at yoksa sür. Bak bastıklarında şut at. Tamam mı? Sonra bu direkt vuruyor. Sonra direkt vuruyor. Ben dedim ki böyle başladı.
Amına kodum çocuğu mouse'u kullanmayı
Oğlum sus da bir adam konuşsun orospu çocuğu bir konuşsun dur.
Tamam, Bir dakika abi.
Bir
dinleyelim. Buyur abi.
Oğlum bizim takım yarısı çıplakmış amına koyayım.
Sercan, Sercan dedi ki
Çok kaos ya.
Kanka ben dedim ki dur ben anlatayım bekle ben anlatayım. Ben dedim ki kanka eğer adam üzerine doğru gelirse bas yani basarlarsa e, basana kadar sür dedim. İleri sür. Buna ne dedim biliyor musun? Basmayı sol tık bas algıladı futbol terim bilmediği için. Topu vurdu aldığı gibi.
Böyle bir şey anlamadım.
o? O
Bu Alp geri zekalısı dedi bunu bak. Ben
Tamam hayır tamam ben söylüyorum o zaman tam söylüyorum.
Bunu, ne yapacağım?
Sercan bastıklarında şut çek yoksa topu sür dedi. Bak sus sus.
Sercan. Sercan. Ben neye sadece dalga geçsem geçerim ama sizdeki kaosu görünce birazcık üzüldüm. Bak Emin'le biz bugün çok ekstra oynadık harbiden. Ben çok ekstra oynadım. Bizim takımda Adil, Rami, Apokalipslerle biz win aldık ama siz çok gol kaçırdınız. Orası bir ayrı. Ama siz takım nasıl yenildiniz amına koyayım?
şey
Biz ileride oynayanlara laf ediyoruz, onlar şey diyor.
Kanka.
Ciddi o kadar kolay mı sanıyorsun sen?
Aynen öyle.
Kanka bak ben bir iki tane gol kaçırdım. Bak, iki tane gol kaçırdım, dedim ki Allah'ım lütfen bunlar da birer tane şut dursun. Kanka biri taça attı.
Yok, kanka bak.
Biri kaleciyi tutturamadı, biri pas attı.
Evet. Ben kanka.
Ama hepsi bana laf. Ben topu sürüp götürmeye çalışıyorum ha.
Pas atan bendim çünkü duygulandım, anladın mı?
O takımda Sercan laf mı yedi amına koyayım? Onu anladım yani.
Gittim Eray iyi oynadı mı yediremedi kanka bir an.
Kadir neyin yanlıştı abi?
Kanka ya ne biliyor musun? Bitiricilik yoktu takımda ve defans amına koyayım. Defanstaki olan adamlar forvete geliyordu. Ben içeriye orta açıyorum.
Evet,
orta açan adam bitiremiyordu.
İyi yaptın kanka.
Yapma amına
Çıktın ne oldu?
Bu arada seni var ya.
İki, iki golü
Seni yastıkla boğmak istiyorum ya. Seni yastıkla boğmak istiyorum ya.
onu bile Beceremezsin bak, onu bile beceremezsin.
Sen yastıkla boğmak istiyorum ya. Sen, sen yastıkla boğmak istiyorum ya.
Oğlum ben gol attık
Seni, bak bir gün, bir gün o hastaneye gideceksin. Bak bir gün o, bir gün o hastaneye gideceksin tamam mı? O o epilasyona gittiğinde iki yüz on sekizinci seansına epilasyonunun epilasyonunun- epilasyonunun- epilasyonunun iki yüz on altıncı seansında içeri girdiğinde ben olacağım yerinde lazer makinesiyle.
şey şey benim dalgayla benim dalgayla senin işlevin aynıydı bu arada.
Ağzına ağzına vuracağım seni.
LOL beş v beş
Boş yere elektrik yaktım bak. Elektrik yaktım.
LOL valla C S Eray bir beş v beş daha ne oldu?
C S ya, C S ya.
Hobbit ne oldu biliyor musun? Hobbit. Şimdi sen oyunu bir şey söyleyeceğim. Third
Aynı takımdan mı? dokuz beş dokuz sekiz beş sekiz.
Şimdi bak sen bir şey anlatıyorum bak. Sen third person oynuyorsun değil mi? Bak kamera sana bekle. Anlatıyorum kameraya. Kamera yukarıdan vuruyor değil mi? Arkanı görüyorsun şuraya kadar.
Evet.
Arkanda şurada adam varsa sen onu görürsün değil mi? Mal değilsindir.
Evet.
Sercan'ın bir santim arkasında adam var. Diyor ki topu Sercan'a atıyorum. Arkamda adam olduğunu niye söylemiyorsun diyor. Diyorum ki şuradaki kamera şuradaki adamı gösteriyor amına koyayım değil mi? Şöyle durunca adamı görürsün. Ama Sercan onu görmüyor.
Sen niye duruyorsun?
Bak,
Sercan'a nasıl laf geldi bu takımda? Elmas geldi bu arada.
Hobbit, Hobbit sen niye dinliyorsun Mini'yi ki?
Elmas konuşma.
Sen bu adamın tilt değil misin amına koyayım? Niye dinliyorsun?
Yo değil amına koyayım.
Merak ettim, merak
Değil
Ben Sejo'dan açıklama bekliyorum şu an. Sejo'ya bir, bir şey yöneltiyorum.
Ee, bak herhangi bir hata bak. Maxer herhangi bak herhangi bir hata birisi yapıyor, Ben ananı sikeyim ananı sikeyim ananı sikeyim.
Bana laf mı attınız?
Tek bu bak tek bu.
Ne diye?
Bak bir hata şey yapınca orası çocuğu ananı sikeyim ya amına koyayım. Ananı amına koyayım sokayım lan ben yapıyorum.
Ki
Böyle tek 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 duyduğum şey bu amına koyayım. Başka hiçbir şey duymuyorum.
Eray bir şey diyeceğim. Bizim takım cennetlikmiş amına koyayım.
Oğlum harbiden amına koyayım. Ya bizim ya maldı. Yani biz de biraz delirdik ama o kadar delirmedik.
Eray- Biz mesela Eray'ı söylemedi. Eray tek dediği şey aman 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 aman.
Adam bir hata yaptı adama direkt işte terapi, adam terapatisine sövdü amına koyayım ya.
Kanka şöyle bir şey vardı.
Kanka ben
Bak şöyle bir şey vardı sadece.
Oğlum korktum.
Yani sadece-
Kim o? Kim o?
Korkuyorum bak. Tek başımayım. Amına koyayım ağzını sıçtım.
Bir dakika.
Sonunda duvar var kanka.
Ben şimdi şöyle bir şey istiyorum. Bir dakika, bizim takım kaptanımız Sercan ya. Sercan takımı tek tek yorumlasana.
Yorumlamak istemiyorum. Ben niye uyanıp yayın açtım ki?
Yap. Hayır yap yap.
Niye beni uyandırdınız ki? Aman bir de bir kanka beni kim aradı? Minik aradı. Senin bak Minik'in kamerasını blokladım. Sesini de blokladım. Minik yok kardeşim.
Amına koyayım sana. Siktir lan amına koyayım.
Ben iletişim kuramadım insanla konuşmak istemiyorum. İletişim kuramıyorum.
Aptalsın bak kamera burada burada arkanı görüyorsun.
Diyorum ki.
Amına koyayım falan.
Kanka ne diyorum biliyor musun adama? Bak Türkçe konuşuyorum. Çok basit bir dil konuşuyorum ya. Çok
Arkanı görmüyorsun. Arkanı, arkanı görmüyorsun.
Türkçe diyorum ki yapma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şey diyor. Zaten yapmadım ki ama herkes diyor ki takımda yapıyorsun.
Lan
Sonra ne diyor? Anlaşamıyoruz çocukla.
Bir ses geliyor bak.
Çünkü bilmiyor. Ne İngilizce biliyor ne dil biliyor. Hiçbir şey bilmiyor.
Sikeyim ya orası çocuğu ya.
Yaşıyor öyle.
Çocuğu. Tek duyduğum ses bu ama.
Milletin onu anlamasını bekliyor. Mimik falan yapıyor. Onu da yapamıyor. Anasını sikeyim yok ki mimik de yok.
Sikmiyor. Siktir orası çocuğu.
Gülüyorum ama.
Kanka bir şey diyeyim bak. Bir şey diyeceğim. Eray şaka yapmıyorum.
Alp'e baksana Alp.
Bak bizim takımda sadece üç tane şey vardı. Ananı sikeyim, orospu evladı. Bunlar konuşuyor. Başka hiçbir şey yok.
Lan Maksat, Maksat beni onaylar mısın? Maksat, Maksat.
Bu kadar.
Dinle bak.
Bir dakika, bir dakika ben bir şey diyeceğim.
Yapma, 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 yapma.
Ya sürekli ses basan mal kim?
Ben bastım ya.
Yapma ya. Oğlum odayı düzelseniz amına koyayım.
Maksat beni onaylar mısın?
Kavga böyle, kavga böyle, kavga böyle.
Yavaş yavaş düzeliyor gibi.
Maksat beni onaylar mısın? Bir taraftan tek ses gelmiyor mu?
Ses G G, G G değil abi.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Hayır, tamam, bir dakika.
Gelen iki ses bu kanka.
Bak Sercan, bak Sercan beni dinliyor musun? Sercan bazı yerlerde cidden haklıydı.
Abi, kim oldu?
Bazı yerler falan diyemezsin. Bazı yerler diyemezsin.
Çok yerde, çok yerde.
Kahve kim oldu oğlum?
Muslera.
Ne alaka ya?
Ne alaka lan?
Ne bileyim amına.
Kaleci <laughs> Gördük Muslera kanka aynen.
koyayım. Ha gol yediğin. Kanka on numara Muslera.
Abi.
Mesela ben Eray'ın takımına hata yaptım. Eray diyor ki olsun yapacak bir şey yok. Sercan ananı götüne sikim diyor bana direkt ben.
Kan Barış'a benziyor. Böyle Muslera mı olur ya? Sikerim belanı ya.
Bir şey diyeceğim. Bir ara Sercan'la minik kavga etti tamam mı? Minik daha şöyle geliyor.
Kanka çünkü bak orası çocuğu amına koyayım dedi. Hani bitti artık kelime bitti.
Oğlum bak beni açsın bak.
Ananı sikeyim ölüyordum amına koyayım.
Eray söylesene açsın.
Yaptım dedim amına koyayım diyorum anlamıyorum ben bu orası
Eray açsın bir konuşayım ne olur.
Ha.
Ne olur açsın.
Kamerasını da mesela?
Sesini açsana. Sercan sesini açsana konuşmuş.
Döveceğim
Sercan
Açmayacağım ya.
Açsın.
mutesini aç bir konuşsun ne diyecek sana bakalım.
İnsan gibi konuşacağım.
İnsan gibi konuşalım diyor.
İnsan gibi konuşacağım yani. Ananı sikeyim orospu çocuğu deyip kapat.
Konuş konuş konuş.
Sercan olay şurada patlamadı mı şimdi ne? Ee, ben sana pas attım. Sana arkandaki adamı sana söylemediğim için kızdın değil mi? Olay burada koptu.
Şimdi muteledim ben anlatacağım muhabbeti. Bak gene sinirlendim seni katsayım artık. Eray ne dedim biliyor musun?
Efendim.
Arkamdan adam gelince göremem ya arkamda sonuçta.
Yo.
Gelince bana söyleyin ki ona göre oynayayım dedim. Amına koyayım nasıl göremiyorsun ya dedi.
Sinan Hoca da geldi bu arada.
Dedi ki arkanı nasıl göremiyorsun? Arkanı nasıl göremiyorsun dedi.
Tamam, şimdi mutem açsın, geri söyleyeceğim. Mutem açsın geri
Arkanı.
Kritik.
Tamam mutem açsın geri.
Tamam mutesini açsana bir.
Orospu çocuğu ya.
Kanka sövme bir mutesini aç Sejo bir.
Bak hala sövüyor görüyor musun? Bak, benden bir tane küfür
Açmıyorum kanka, aç gözünü.
Kanka bir kere bir kere aç bir kanka.
Söyle.
Bak, Ee, orada adam third
Anla anlat.
Saçlarla ne garip oluyor.
person'dasın ya sen şu an Sercan.
Mini yanlışlıkla Ataberk Doğan Discord'dan davet attım.
Şimdi third person oynuyorsun değil mi sen oyunu? First person oynamıyorsun.
Evet third person oynuyorum götüme yapışması lazım o adamın.
Tamam. Tamam işte benim açımdan adam senin dibindeydi. Ben o yüzden göremedim mi dedim. Ben çünkü senden uzaktaydım. Adam senin yakınındaydı bana göre. Arkandaydı adam çünkü tam arkandaydı.
Kardeşim, seni-
Ben de dedim ki göremiyor musun dedim. Sen de dedin ki orası
Göremiyor musun? Şimdi sus. Şimdi sus. Şimdi sus. Takıma soralım. Çünkü sen anlamadığın için o konuşma Türkçe konuşuyordu anlamadın. Şimdi arkadaşlar bu böyle demedi mi? Alp Maxers, Kadir. Şey demedi mi? Nasıl göremiyorsun amına koyayım?
Evet tamam çünkü ben orada görebiliyorsun diye düşündüm. Adam çünkü dibindeydi. Ben de öyle gözüktü.
Oğlum ben oğlum bak iki cümle arasında fark var anlamıyorsun. Dil anlatım bozukluğu var sende.
Tamam, hayır, anladım.
Oğlum bundan Discord'da
Bir konuş- anlamıyorsun.
Anlatacağım.
Emir bu ne
Şimdi iki, iki farklı cümle kuracağım. İkisinin farklı olduğunu anlaman gerekiyor. Görebildiğini düşündüm. Görebildiğini düşündüm.
Tamam.
Nasıl göremiyorsun amına koyayım?
Tamam.
De, bak,
orada ben biraz agresif çıkmışım. Hatam orada. Ben ondan sonra dedim ki pardon sen ne yaptın? Amına koyayım çocuğu ananı götüne sikeyim dedim.
Hayır dedim ki aptal orası arkamı nasıl görebilirim dedin. Dedin ki nasıl göremiyorsun amına koyayım?
Niye sövüyorsun? Niye sövüyorsun?
Az bile diyorum orospu çocuğu bir neyse gene sövüyorum.
Sikim lan ben.
<laughs> Ya bu nasıl bir kavga ya amına koyayım.
Aptal ya.
Ya Ahmet Çakar şunu görse sikecek belamızı ya.
Keşke bizim takım.
Eray ne oldu biliyor musun?
Kanka en son Türkçe bitti bir kelime kullandı.
Kanka
Kanka ne oldu biliyor musun?
Ee?
Eski ansiklopedi üfledik üzerine toz kalktı kendine arıyoruz.
Ne oldu gene, ne oldu ya? Gitti ya.
Bir ara bak Yanlışlıkla bardağı kırdım tamam mı? Yerden ayağıma batmasın camı topluyorum. Top geliyor Sercan diyor ki orospu çocuğu ne yapıyorsun?
Kim geldi?
Sikerim diyor.
Ahmet Çakar mı?
Ahmet Çakar geldi.
Fatih Terim lazım bize.
Fatih Serim kim amına koyayım ya? Fatih Serim kim amına koyayım ya?
Fatih Serim mi dedim?
Kanka minik ama bir şey diyeyim mi? Bak sen arada çok garip garip zara mara falan bir şey diyordun.
Zar dedim.
Arkadaşlar.
Zar dedim.
Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Siz e, kaybetmenin sebebi gerçekten hem çok şans, bak ben söylüyorum yoksa toksiklerdim harbiden. Çok şanssızdınız. Bir de sen, siz çok kavga etmişsiniz amına koyayım. Siz ondan kaybetmişsiniz ki.
Oğlum Bak takımda herhangi bir hata yapıyor.
Kanka vuruyoruz, vuruyoruz, gol olmadı.
Tek kelime ananı götünden sikeyim bak bu.
Şanssız zaten. Bir de- Kanka bu oynamış sileyim mi bu oyunu ya?
Ya. Hayır hayır kanka hayır. Bu oyunda böyle kaos çıkıyorsa ben bu oyunu sildirtmem size hiçbirinize.
Minik
Oğlum Alp odaya geldi. Alp odaya geldi. Böyle geldi amına koyayım.
Ya bak ben zaten hatalı olduğumu kabul ettim değil mi?
Oğlum sen sadece üç dakika duydun. Biz yarım saattir böyleyiz. Yayın böyle geçti.
Ben sizi boğmazsam YouTube'a amına koyayım.
Usta şuradan bak. Usta ben kötü oynadığımı okey kabul ediyorum orada.
Hayır oğlum, ben sana kötü oynadığın için bir şey demiyorum.
Sert çıkıştım.
Hayır her şey direkt sen bir hata yaptığında anında onun olmadığını için demiyorlardı. İlk başta dedik ki abi ne yapıyorsun? Ondan sonra dedik ki kanka yapma.
Tamam.
Ondan sonra dedi ki kanka dur.
Tamam.
Ondan sonra Sercan şey yaptı.
Ama lan Hayır. İsteyerek yaptığım bir şey değil bak mesela.
Ne yaptım hatırlamıyorum.
Max'e satın yapıyor.
O kadar çok şey yaptım ki hangisine bahsettiğini anlayamadım.
Max diyor ki Max'e seni de bitireceğim. Anasını götüne siktim çocuğu ne yapıyorsun diyor. Sonra usta kaçırıyor diyor ki terapeti ne bir şeyler diyor. Sallıyor amına koyayım. Çizgi filme falan sövüyor amına koyayım.
Hazır hazır Eray.
Ya bu ne ya kahve bu ne ya?
Sigara kullanıyor musun?
Yok abi kullanmıyorum.
Zararlı.
Bir ara bir ara şey minik bir şey yaptı, hata yaptı, sonra dedi ki aa bunu bunu abi harbi ben yaptım özür dilerim dedi. <laughs> Ama Sercan diyor ki özürü sikeyim.
Mesela bak görüyor musun Eray bak görüyor musun? Adamda insanca bir şey yok. Direkt ben anaya sövüyor ya.
Ya senin, senin de ayrı amına koyayım.
Lan özür diliyorum. Lan özür diliyorum. Ne sövüyorsun? Niye özür diliyorum? Sercan sonra devam ediyor. Tamam mı? Hala şey diyor. Özür diliyorum, özür diliyorum.
Oğlum cinnet geçiriyordum ya cinnet. Adam Sercan diye sövüyordum. Cinnet geçiriyordum.
Bana ne ama? Bak kendi söylüyor. Sercan diyorum. Ananı götünü sikeyim orası çocuğu diyor bana.
Sercan bir ara şey diyordu. Top yere sekiyordu. Sercan diyordu mini annesi iki posta attım.
Bak ne oldu biliyor musun? Bak, Ee, bak, ne oldu biliyor musun?
Ne alaka ya kanka terbiyesiz orospu çocuğu ya.
Evet yirmi dokuz elli sekiz değil mi? Son iki saniye kaldı.
Kanka son dakika kaç biliyor musun?
Diyor ki
yirmi dokuz elli sekiz tamam mı? Topu taç kullanıyordunuz ya taçı.
Son iki saniye
iki saniye on beş saniye gibi sürdü. Maç bitmedi delirdim.
Şimdi top inene kadar iki pozda daha sikerim ben bunu dedim.
Terbiyesiz piç kurusu ya. Oğlum bu uzun zamandır bak bak LoL'de çıkıyor da bu çok ayrıydı bak harbiden. Bunlar birbirine girmiş.
Çıkması beni
Amına çekmesen girmem ya.
evet. Hem onda çıkması komik.
Amına koyayım otuz beş şut çekti amına koyayım, bir tanesi kaleye
Hem herkes birbiriyle kavga etmiş amına koyayım. Minik'le Ogi niye kavga şey, bunu Alp'le Ogi niye kavga etmiş mesela? Ben hala oradayım kanka.
Ben
Kapamışken söyleyeyim kanka. Bak sıfır işlevli orospu çocuk top toplasa daha iyiydi. Rezalet oynadı, bir de konuşuyordu. Yani utan çok iyiydi. Alp'i tebrik ederim.
Kanka bu, bu, bu benim arkamdan konuşuyor yine. Bu benim arkamdan konuşuyor.
Hayır hayır sana bir şey demedi. Kanka sana bir şey
Konuş konuş.
Dese de demese de bak tam de, dese, de, diyorsa demiyorsa da bu var ya, sen adam değilsin oğlum. Sen kalıbını utan lan, kalıbından şu tipine bak.
Kardeşim ben kalıbını
Soytarı, soytarı haşere, haşere.
Alp, ben çok merak ettim. Alp o gün
Kanka bak şimdi ilk başta hiçbir şey yok ortada, tamam mı?
Tamam,
Bu bana sürekli şey yapıyor ya. Maç muhabbeti yaptığımda bana işte şey yapıyor, biliyorsunuz değil mi? Bu maç muhabbeti yapıyor benimle. Laf atıyor bana sürekli. Buna dedi ki Sercan, kanka dedi, basarlarsa Eray'la Hobbit sana basarsa ee, şut çekersin yoksa topu sür dedi, tamam mı? Biz de bekliyoruz. Bu böyle durdu durdu topa baktı, bir anda vurdu. Sercan dedi ki senin kafanı gibi Türkçe konuşuyorum ya dedi. Ben de oradan şey dedim. Bu salak da ben de futbol konuşuyor işte, futbol cahil dedim. Bana şey dedi, bunun futbolla ne alakası var diyor. Oğlum dedim futbol terimi bu dedim. Ondan sonra Ben offside'a ben offside sus lan sus lan sus lan var ya.
Alp.
Okey. Bak araya girme. Şempanzeler birbirinin sözünü bölmüyor.
Harbi harbi bölme amına koyayım adamı ya.
Ondan sonra ben offside'e düşüyorum bak. Bir tane o milim, milim offside'e düştüm bir pozisyonda, böyle yapıyor bana. Futbolcu aile, ben de futbol konuşuyor. Mal. Burak Yılmaz da off- profesyonel, o da offside'e kal.
Bir miydi?
Evet.
on beş tane.
Kanka siz bu arada yirmi kere offside'e yakalandınız bu arada. O konuda haklı olabilir.
Ben kendi ben,
Bizim
Kanka ben kendim on beş kere yakalandım.
Roveşatay'la offside taktiği yaptı bize. Ayıp.
Ya hani Apo siktir git.
Oğlum bu arada bak biz o kadar biz de şöyle bir garip durumdaydık. Apokalipsel'le Ramican sürekli şaka spamlıyordu bizim şeyde.
Evet.
Rami atasözü söylüyor ama daha atasözü söylemeyi bilmiyor. Apokalipsel şeydi derken falan yapıyor böyle sürekli.
O kadar kötüydü ki ortam hiç şey yapamadım.
Halil sen bir de bizim takıma gelseydin görürdün o zaman.
Bir şey diyeyim mi? Bizim takım cidden bak ben çok küfüre karışmadım ama aşırı eğlenceliydi. Ben çok güldüm.
Ben de bayağı eğlendim ya. Çok eğlenceliydi.
Çok bir şey söyleyeceğim. Mami mallık yapıyor yapıyor. Sercan anasını söylüyor sonuç yapıyor. Kanka.
Bir dakika abi. Uzi şunu görse senin o saçlarında falan seni bir
bir problem yok yani.
<laughs> Vallahi senin belanı siker.
Oğlum ben nerede sinirlendim biliyor musun? Yavaş yavaş sinirlendim bu arada. İnsana kabullenmedim.
Kanka sen hiç anlatılanlara göre yavaş yavaş sinirlenmemiş gibisin.
Kanka yavaş yavaş. İlk on dakika sinirlenmedim. Nerede sinirlendim biliyor musun? Dakika üç üç bir üç sıfır ya.
Diyor. O diyor ki kanka ben yapmadım diyor.
Kanka diyorum ki Maksat niye geri vurdun dedim.
diyor.
Top taça doğru yavaş yavaş gidiyor, tamam mı? Kimse top geçemeyecek. Şey diyor. Kanka ben vurmadım ne anlatıyorsun amına koyayım dedi, tamam mı? Diye böyle düdük sesi geldi. Top sizde, tamam mı? Kanka kim vurdu bu topa dedim.
Kanka o yaptı öyle hani böyle böyle daha da sinirleniyorum. Adam reddediyor.
Bir dakika dur ben Sercan'ın bir o şeyleri izleyeceğim be.
Biri diyor ki- Şey kafamın arkasında gözümün olması gerektiğini savunuyor. Arkamı görmem gerektiğini.
Dur bir, ekrana bir gelsenize.
Hey dakika yirmi, yirmiden sonrasını izlersen ana bacı giriyoruz birbirimize.
Adam
Dur, dakika yirmi mi? Tam buralar bak gerginlik.
Bak bundan sonra on Ne olur ya.
Kaçıncı direkt? Oğlum bak bana lafa lafa herkes direğe dışarı atıyor. Bak görüyorsunuz değil mi?
Ben de ben de bekle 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 ben. Sercan attım ki ebenin amı usta.
Neydi? Kim attı söyleseydi.
Bak küfür falan etmiyorum, ne kadar terbiyeliyim.
Ama aldım ama burada
Konuşmuyor.
Bana bana atsana bana atsana. Ben direkt Kadir koş. Ben çeviririm at. Ah.
O ben değilim lan.
Kanka çok hızlı kontrol ettim de.
Offside, offside,
Kadir çık kahve çık ne olur ne olmaz çık çık.
Kahve hiç açılacak vuracak.
Zaten offside her türlü de.
Hey.
Sercan sen de diye çok elimi sürüyorum.
Yapamıyorum ki üç kişi sol tık spamlıyor etrafımda. K mouse kırıldı orada. Sür biraz. Köşe at, köşe at yavaşça.
Hani kanka küfür yok.
Hani yok küfür kanka.
Bekle dur dur şöyle
Yok oğlum Çok iyi tamam çok iyi çok iyi.
geliyor. Tamam. Ne kadar nezih bir ortam değil mi?
Nezih oğlum Kadir. Şey yapmadım ki. Biraz daha falsolu ya.
Biraz daha.
Ka ka
bir, bir, bir daha bir daha Kadir bir daha.
Ya amına kodum blokladı kanka.
Çok sıkın çok sıkın defansa dönün biraz. İleri vursana da topları. Taça maça vurun.
Niye ağlıyor lan?
Taça vur. Kahve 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 çık kaleden.
Yok kafede kafede. Ne faulü?
Ha şey kaydı.
Eray'ı tut Eray'ı tut Eray'ı tut.
Biz, biz, Fark etmiyor ki kaydın.
Güzel oğlum.
Oğlum gayet iyi oynamışsınız ya. Evet.
Köşedeyim bak.
Yok bekle bekle.
Köşedeyim köşedeyim. Abi yapmayın.
Maçı mı izleyeceğiz?
<laughs> Burada başlıyor.
Orospu çocuğum aksar seni. Amına sikeyim.
Topa sadece Sağ klik attım.
Aç hoca.
Hiçbir şey yapmadım amına koyayım.
Terse ya direkt.
Topa bak kanka.
Hepsi hazırda bekliyor amına koyayım.
Ah yaraydık. Aa. Çık orta sahadaki. Al oğlum.
Kanka ama hani.
Ne ama attığım pasa bak amına atıyorum ya.
Önündeki kimdi benim?
Siktir git Alp ya. Ben o forvetteyim. Geç lan kanata.
Bak görüyor musun? Bak bak tribe giriyor bak.
Kanka Alp kaleye geçti mi? Top zaten
Kulübor susacağım mı? Bak ciddiyim şu an. Sussana artık.
Beyler niye bu kadar gerginsiniz?
Ya az var ya bir sus artık.
Gel gel ileri koşuyorum ileri koşuyorum.
Mami ben orta saha oynayabilir miyim biraz?
Hayır oynamazsın kanka.
Bu ekip hep beraber üniversiteye gidelim.
Orospu çocuğu amca ya.
Herkes ser, Sercan aralıksız herkesin seviyor amına koyayım.
Evet, Gel gel bizim olduğumuz yer.
Bu ne kanka ya?
Zıplıyorum bak zıplıyorum zıplıyorum.
yirmi beşe sonra ipler kopuyor.
İşte, ileri vur demedim mi?
Sercan içeri koşuyorum.
Bir daha sola.
Amına kodum Aposu ya çıkıp geliyor alıyor topu bir yerden.
Alın oğlum.
Teco'dan birini topu alıp bana aktarmanız lazım. Bak solda boşum yine.
Enti.
Ben de yemişim.
İçerideyim.
Vur oğlum. Güzel. Sakin İsmail. Enerjim az. Bu nasıl pas? Top beyin ya montöre girdi.
yirmi beşe alıyorum.
Dur bakayım.
Orta orta.
Kadir Kadir Kadir.
Al bak sonra.
yirmi dörtten
Abi.
Bak kanka, kaçırdıkları şeye bak ya.
Hiçbir şey yapmadı çocuk ya.
Demek ki.
Ama nasıl göreyim orospu çocuğu?
Hayır,
Seni muteliyorum. Hayatım sonuna kadar.
Ya. Sus lan. Sen beyinsiz. Amına koyayım.
Ne oldu bir anda?
Siktir lan amına koyayım sana.
Söyle info ver. Gel bir daha.
Bir dur dursana, dur dursana açıklama.
Efendim.
Bak şimdi ben Sercan'ın uzaktayım değil mi?
Kanka Mine'yi dinlemeyin, ben muteledim bu orospuyu dinlemeyin. İzleyin, anı göreceksiniz zaten.
Beni dinle, ananı sikeceğim süper. Ben uzaktayım. Adam Sercan'ın arkasında.
Başlat.
O yüzden yakın olarak gözüküyor bende. Ne kadar uzakta olduğunu görmüyorum.
Anladık biz minik o perspektif.
Ya adam yok ki etrafta.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Al al.
Tamam hadi bakayım.
Keseceğim onu diyecektim.
Sakin.
Amına kodum bir kontrol et ya.
Oğlum info ver. Arkamı göremiyorum beyler. Sercan geliyor. Oğlum mikrofon ananızı götürün.
Kanka nasıl göremiyorsun oğlum? Nasıl
Arkamı nasıl göreyim orospu çocuğu?
Adam, bak, hayır tamam. Hayır bak anlatacağım şimdi. Bak dinle dinle. Bak third person'dasın.
Muteliyorum ben bu çocuğu.
Yo.
Seni muteliyorum.
Oğlum malsın ya.
Hayatım sonuna kadar Sus lan anasını siktim oğlum.
Sen beyinsiz. Amına koyayım çocuğu. Siktir lan amına koyayım sana. Bak bak.
Mal ya. Arkanı nasıl göremiyorsun bu adamın?
Sövüyor, sövüyor.
Mantığa bak. Arkanı nasıl göremiyorsun? Türkçe'ye bak. Senin ananı götünden sikeyim. Arkanı nasıl göremiyorsun?
Arkanı nasıl göremiyorsun diyorum.
Utanmıyor ya.
Mal amına koyayım salağa.
Ömür boyu diyor ya bir de. Sen burada burada.
Sus ya anasını siktim oğlu.
Hala sana.
Bıktım ya.
Görüyor musun ben?
Niye söylemiyorsun? Arkamda bir kir varmış.
Ya ben de diyorum minik niye çete aptal yazdı diyorum ben.
Yok, yok,
Tamam çıksın bırak.
Sana diyorum, mavi saçlı niye söylemiyorsun arkamda adam olduğunu?
Benden yüksek ihtimal.
Evet birazdan yirmi dokuz yirmi dokuz elli sekiz al göreceğim.
yirmi dokuz elli sekiz alıyorum.
Basacağım ben de. Benim chat'e yazdığıma baksana.
Dur bir de burada bir gerginlik olacak gibi.
Full izle.
Yo be yedi kişi var ki arkamda.
Bekir.
Ne kadar geçebilir? O kadar hızlı değilim.
Ben buralar.
Tamam bunun sonrasını full izle.
Tam burayı izliyorum full.
Niye birbirinize küfür ediyorsunuz?
Anlamadım ki yani. Oğlum takımda Alp var lan minik
Gel.
Yokken de gol atamıyorsanız suratınıza sıçayım ya.
Ne yaptın ki Baksar? Yaptığına bak ya. Siktir git lan geç defansa ya. Baksar geç defansa. Geç defansa geç. Defansa geç. Çık çık. Defansa geç. Defansa geç. Defansa geç. Yedim. Allah seni belanı versin. Orospu çocuğu lan. Oynamak istemiyorum lan. İstemiyorum lan şimdi. Her oyunu aynı şeyi yapmaktan bıktım ya.
Amına koydum defans
Hala İsmail diyor. Hala İsmail diyor.
Ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum kanka.
Siktir git amına koydum oğlum.
Ben kabul etmiyorum. Atakta dört kişi mal gibi top kaybedip geri gol yedik diye böyle bir şey yok.
Yo biz top kaybetmiyoruz da yani ben açıyorum.
Top kaybetmiyor mu?
Ben kaybetmiyorum top.
Top kaybetmiyor mu?
Evet ben top kaybetmiyorum.
Sinirleniyorum ben burada kavga ettikleri için. Gel bir daha.
Sen kavgayı sen söylüyorsun bizim aramıza.
Kime? Anasını siktim Teletabis'in yaptığı hareketi gördün mü?
Korner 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 korner.
Gelme zıpladı geri kaldı.
Gel gel gel.
Ya içeri, içeri, dışarı, dış içeri. At artık. Bak, İsmail yanındayım. İsmail yanındayım.
İsmail orospu evladı İsmail.
Gel bak sen gör.
Aman amına koyayım.
Baba şuna bak oğlum. Ananı sikeyim. Abi çok ya çok abanamadım ki abanamadım.
Kanka,
Abanamadım bile. Adam abanamadım bile.
Abanamadım yavrum, abanamadım.
Kahven ne diyor amına koyayım?
Kahve, kahve elli veriyor. Kavga arasında bir şeyler söylüyor.
İsmail elli sekizi bekle.
İsmail
Yerden yavaş.
Bozuldu oğlum alt odada.
Yerden yavaşa bak. Ananın amına koyayım seni.
Kanka bak yerden tutunca.
Bak adam adam sadece taç attı yine küfür yedi bak.
Kanka diyorum ki bak Türkçe bak. Konuştuğum cümleye bak. Dinle dinle.
İsmail, İsmail atma, İsmail atma.
Bak ne diyorum dinle. Yerden yavaş.
Bak.
Bak attı bana bak. Yerden yavaşa bak. Ananın amına koyayım seni.
Kanka bak yerden tutunca yerden
devamı çok devamı çok iyi.
Bak devamına bak şimdi.
Orospu çocuğun Mami'nin yaptığını hatırlıyor musun?
Eee İsmail ee?
Orospu evladı Mami'nin. Anasını Ya, yer, yer yatağında siktiğin.
Yerden yavaş.
Bak o ne demek o?
Yerden yavaş.
Pis herifler ya.
Burası ben ananı yerden yavaş koyacağım sus ya.
Yerden yavaş. Yerden yavaş.
Maç ya.
Biter kanka sekiz saniye iki saniyede mi ben mininin arasını bir sikerdim iki saniyede var ya. Bak birine kadar üç basta patlardım.
Pis herifler ya bunlar.
Bak oğlum bak sürekli bir küfür bak açıklama yapamıyor. Senin ananı sikeyim anana patlayayım camdan gireyim bacadan çıkayım falan diyor.
Terbiyesiz oğlum bunlar minik.
Kanka yeşil çimene bile sövmüş ama.
Harbiden amına koyayım ya kanka. Ne oldu amına koyayım bu kadar ya?
Of, kafayı yedim.
Bu yayını sakın ana denize atmayın. Valla bana kızar sonra amına koyayım ha.
Eray.
Rami sen ne diyorsun hocam bu duruma?
Oh.
Emot attı amına koyayım buradan. Mal mısın ya?
Mal mısın oğlum sen?
Abi Sercan abartmış.
Evet hadi dinliyoruz şimdi. Bir daha bir kavga. Minik.
Yo, anana söyleyeceksin, anana söyleyeceksin. Bekle bekle.
Senin de anana söyleyecektim de yapmayacağım ya. Sinirim geçti çünkü.
Bak, bak.
Çok sinirliydim abi ya. Çok sinirliydim.
Oğlum sen kim oldun yine ya?
Çok zor ya.
Hey Talks oldu lan, Hey Talks oldu.
Hey Talks, Hey Talks.
Bilmiyorum ki ben adamın ismini.
O zaman ben bir tuvalete gidiyorum. Sonra geçeceğim bir oyun ya.
Eray bu kaosu bir beş ve beş daha lütfen
Abi beş ve beş ya.
Harbi ya.
Bu kaosu bir Valo ya da C S beş
O zaman bir
Abi beni Sercan'ın karşısına koy ya ne olur ya.
Yakışsa yakışsa LOL yakışır da.
Bak Sercan'ın en çok sinirlenebileceği oyun C S olur kaybederse.
Takımını alır mı amına koyayım ya minik?
Kanka minik ne anlatıyor?
Sana bir şey
Şey diyor Sercan lütfen de beni karşısına koyun diyor. Amasını götünden sikeceğim diyor.
Ya
Öyle, tam öyle bir cümle kurdu mu?
Küfür etmeyin yeter artık yeter.
O bir de öyle bir şey dedi mi? O bir de öyle bir şey dedi mi? Bak sinir.
Deme deme deme.
Oyun
Hani senin ananı ben götünden böyle böyle bir sikeyim bak.
Mini'yi savunacağım aklım başından geçmezdi de kanka sövmeyin artık ne olur. Tek bir şey beni sadece Sercan'ın karşısına koyun dedi.
İsmail sen, sen var ya İsmail sen de ben hırsımı alamadım senin ananı söveceğim dur.
Sövdü kanka ama. Ulan senin suratına tüküreceğim ben suratına.
Bekle bekle.
Suratına yerine tüküreceğim seni.
oynuyoruz?
Ben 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 senin hıncımı alamadım bir, bir tur daha söveceğim anana.
Ben şu an LoL oynasak Closer'dan farkım olmaz.
Bence-
Karşıma ama şey ekibini koyacaksınız.
Bence-
Maxer, minik falan olacak böyle. Base'den çıkarken keseceğim. Nexus'un yanında keseceğim hepsini.
Sercan ne yaptın? Sercan ne yaptın?
Oğlum ne oldu lan?
Minikle Sercan alışsın bence.
Travis Scott geldi. C J misin? Travis.
Pro Soccer'da daldı amına koyayım hiç beklemiyordum yemin ederim. Çok memnunum ya.
Ama ben çok eğlendim.
Kahveye nasıl götünden siktim lan seni amcık.
Ay.
Kanka,
Kanka hatırlıyor musun? Halı sahada da kaleciler değişince değişen kaleci leş gibi oynuyordu. Bak aynısı oldu amına koyayım.
Evet, evet, evet.
Geldim.
Order, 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 halı sahanın aynısını yaptı
Order, değil mi? Order,
Oğlum.
orada.
Ya var ya uzun zamandır yine böyle gülmemiştim ya. Çok alakasız. Adamlar Discord'da sövüşe sövüşe ayrı ayrı gruplar olarak geldiler amına koyayım ya.
Bir de evet bu gruplaştık bak. Ogi ile Usta sövüşüyor. Minik'le Sercan, ben de İsmail sövüşüyor.
Harbiden çok garipti ya. Kahvede şey diyor. Bam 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 bam.
Şarkı söylüyor amına koyayım.
Abi beş ne be LoL'de oynarsak Sercan amımıza koyar bizim. Ben LoL'e girmem.
bir ve dokuz atar amına.
Yemin ederim var ya yirmiye sıfır falan oynar.
C S'ye girebiliriz ya da Valo.
C S ya da